Termografi, koruyucu bakımda vazgeçilmez bir teşhis yöntemidir.
Thermography is an indispensable diagnostic procedure in preventive maintenance.
Termal kamerayla tesislerinizdeki ve makinelerinizdeki termal anomalileri zamanında tespit edebilir ve pahalı arızalar veya arıza süreleri oluşmadan önce onarım önlemlerini başlatabilirsiniz.
Using a thermal imager, you can detect thermal anomalies in your plants and machines early and initiate repair measures before costly breakdowns or downtimes occur. One great challenge when using a thermal imager in an industrial environment are the many similar measurement objects, which result in many similar thermal images.
Endüstriyel bir ortamda termal kamera kullanırken karşılaşılan büyük zorluklardan biri, birçok benzer termal görüntüyle sonuçlanan birçok benzer ölçüm nesnesidir.
That's exactly what the testo Site Recognition function was developed for.
testo Site Recognition fonksiyonu tam da bu nedenle geliştirilmiştir.
It recognizes the measurement site and stores and administers the thermal images fully automatically after an inspection tour.
Ölçüm alanını tanır ve bir inceleme turundan sonra termal görüntüleri tamamen otomatik olarak saklar ve yönetir. Nasıl çalışır?
How does it work?
Tesislerinizi bir Q R kare kod veya E A N koduyla işaretlediniz mi?
Have you already marked your plants with a Q R user matrix or E A N code?
Ardından bunları manuel olarak veya Excel içe aktarma yoluyla testo I R Soft yazılımında saklayabilir ve gelecekte testo sekiz yüz seksen üç ile mevcut kodları tarayabilirsiniz.
Then you can simply store these in Testo I R Soft software manually or through an Excel import, and in the future, scan the existing codes with the Testo eight eighty-three. After the measurement, the images are automatically saved to the right measurement site at the P C by the testo I R Soft software.
Ölçümden sonra görüntüler testo I R Soft yazılımı tarafından bilgisayarınızdaki doğru ölçüm yerine otomatik olarak kaydedilir.
If the plants have not yet been marked with codes, it is easy to use the testo I R Soft to create, print out, and attach them.
Tesisler henüz kodlarla işaretlenmemişse testo I R Soft'la kolayca oluşturabilir, yazdırabilir ve yapıştırabilirsiniz. Bir kodu taradığınız anda testo sekiz yüz seksen üç kaydedilen görüntülerin hangi ölçüm nesnesine ait olduğunu her zaman bilir.
As soon as you scan a code, the testo eight eighty-three always knows which measurement object the recorded images belong to.
Bu bilgi termal görüntüyle birlikte saklanır.
This information is stored together with the thermal image.
Önleyici bakımda termografi ve testo Site Recognition teknolojisinin sizi nasıl desteklediği konusunda söylenecek çok şey var.
So much for thermography in preventive maintenance and how the testo Site Recognition technology supports you with it. However, the thermal imager testo eighty-three has even more advantages to offer for electrical and mechanical maintenance.
Ancak termal kamera testo sekiz yüz seksen üç, elektrik ve mekanik bakım için daha da fazla avantaja sahiptir. Her iki uygulama için de yeterli çözünürlük çok önemlidir.
For both applications, a sufficient resolution is crucial.
testo sekiz yüz seksen üç, üç yüz yirmi çarpı iki yüz kırk piksel sensör çözünürlüğü ve mükemmel görüntü kalitesiyle oldukça etkileyicidir.
The testo eight eighty-three stands out thanks to its excellent image quality, with a sensor resolution of three twenty by two forty pixels.
Super Resolution teknolojisiyle bu altı yüz kırk çarpı dört yüz seksen piksele bile çıkar.
With Testo Super Resolution technology, this even increases to six forty by four eighty pixels.
Elektrik bakımla başlayalım.
Let's start with electrical maintenance.
Bu kontrol panosunda aşırı ısınmış bileşenler arıyoruz.
In this switching cabinet, we're looking for overheated components.
Bunu yapmak için önce görüntüyü odaklamalıyız.
To do this, we first have to focus the image.
Manuel odaklama, tüm bileşenleri hassas bir şekilde incelemenizi sağlar.
Manual focus allows you to examine all components precisely.
Çok pratiktir. Sıcak nokta fonksiyonu, termal görüntüdeki en sıcak noktayı size otomatik olarak gösterir.
Very useful. The hotspot function automatically shows you the hottest spot in the thermal image.
Elektrik bakımda incelenen bileşenler genellikle çok küçüktür veya güvenli bir mesafeyi korumanız gerekebilir.
In electrical maintenance, the components being examined are often very small, and you may have to maintain a safe distance.
Bu durumlarda testo I F O uyarıcısı çok yardımcı olur.
In these cases, the testo I F O V Warner is very helpful.
Hangi ölçüm nesnesinin hangi mesafeden tam olarak ölçülebileceğini gösterir.
It illustrates which measurement object can be precisely measured at which distance.
Bunun için ekranda kare bir imleç belirir.
For this purpose, a square cursor appears in the display.
Ölçüm nesneniz imleç alanını tamamen doldurduğunda nesnenin sıcaklığını doğru bir şekilde ölçüyorsunuz demektir.
When your measurement object completely fills the cursor area, you're measuring the temperature of the object correctly.
Termal görüntülerinizi daha fazla faydalı bilgiyle zenginleştirmek için testo sekiz yüz seksen üç, testo yedi yüz yetmiş tire üç pensampemetre ile kablosuz olarak bağlanabilir.
In order to augment your thermal images with other useful information, testo eight eighty-three can be wirelessly connected to the plant meter testo seven seven zero dash three.
Bu sayede incelenen bileşene hangi akım, gerilim veya güç değerlerinin tam olarak uygulandığını ekranda görebilirsiniz.
This allows you to see in the display exactly which current, voltage, or power values the component being examined is carrying.
Ölçülen bu değerler kaydedilen termal görüntüyle birlikte analiz için kaydedilir.
For analysis purposes, these measurement values are saved together with the recorded thermal image.
Ve tabii ki Testo'nun termal kamerasıyla makinelerin kontrol kabinleri de hızlı bir şekilde kontrol edilebilir.
And of course, the switch cabinets of machines can be quickly checked using a thermal imager from Testo.
Örneğin Delta T fonksiyonu Serbestçe seçilen iki ölçüm noktasının sıcaklık değerinin doğrudan birbiriyle karşılaştırılmasına ve sıcaklık farkının görüntülenmesine olanak tanır.
For example, the Delta T-function allows the temperature values of two freely selected measurement points to be directly compared with each other and the differential temperature displayed.
Testo sekiz yüz seksen üçün mekanik bakımda nasıl kullanılabileceğini göstermek için şimdi önemli mekanik bileşenleri aşınmaya işaret edebilecek sıcaklık gelişmeleri açısından kontrol edeceğiz.
In order to demonstrate how the Testo eight eight three can be used in mechanical maintenance, we're now going to check important mechanical components for temperature developments which can indicate wear.
Bunları genellikle endüstriyel motorlarda bulabilirsiniz.
These are often found in industrial motors, and that's why we're going to take a closer look at one, such as here, this conveyor belt.
O yüzden burada konveyör bandındakine benzer bir tanesine daha yakından bakalım.
If the measurement object is very difficult to view, you can also use the app as a second display.
Ölçüm nesnesini görmek çok zorsa uygulamayı ikinci bir ekran olarak kullanabilirsiniz.
When you've discovered anomalies, it can be useful to consult briefly with colleagues or your superior.
Anomaliler keşfettiğinizde iş arkadaşlarınıza veya amirinize kısaca danışmak faydalı olabilir.
Simply show them your recording in the Testo Thermography app or send them a compact report easily by email through the app and your smartphone.
Kaydınızı Testo termografi uygulamasında göstermeniz veya uygulamayı ve akıllı telefonu kullanarak e-postayla basit bir rapor göndermeniz yeterlidir.
All images have been recorded and now they need to be analyzed and documented.
Tüm görüntüler kaydedildi ve şimdi analiz edilmeleri ve dokümante edilmeleri gerekiyor.
When transferring the images to the P C, they're automatically allocated to the respective measurement object by Testo Site Recognition.
Görüntüler bilgisayara aktarılırken Testo SiteRecognition tarafından arşivdeki ilgili ölçüm nesnesine otomatik olarak atanır.
The images are then further analyzed and processed in the Testo I R software.
Görüntüler daha sonra Testo I R Soft yazılımında analiz edilir ve işaretlenir.
Adding hot and cold spots, for instance, or calculating the differential temperatures.
Örneğin sıcak ve soğuk noktaların eklenmesi veya fark sıcaklıklarının hesaplanması. Her resme yorum ekleyebilirsiniz.
You can add comments to any image, for example on maintenance measures and their urgency.
Örneğin bakım önlemleri ve aciliyetleri hakkında. Bunlar görüntüyle birlikte kaydedilir ve saklanan şablonlar kullanılarak uygun bir şekilde bir raporda birleştirilir.
These are then saved with the image and can be conveniently assembled into a report via the stored templates. And that's all for now about the use of the thermal imaging Testo eight eight three in preventive maintenance.
Önleyici bakımda Testo sekiz yüz seksen üç termal kameranın kullanımı şimdilik bu kadar.